Herkese selam. Temmuz ayında arabalara zam gelecek. Yani piyasayı takip ettiğim zaman, işte zaman zaman sosyal medya hesaplarına baktığım zaman da böyle bir izlenim yaratılmış durumda. Temmuz ayında arabalara zam gelecek. İşte sıfır kilometre otomobillerin fiyatları uçacak, kaçacak, bilmem ne olacak falan gibi şeyler e, elbette karşıma çıkıyor. Sizlerin de karşısına çıkıyordur. Arkadaşlar bugün için böyle bir şey söz konusu değil. Ö T V oranlarında herhangi bir artış bildik motorlu, yani içten yanmalı, işte dizel, benzinli otomobillerde herhangi bir artış bugün için görünmüyor. Yani hepsi zaten yüzde seksen Ö T V dilimindeydi. Yine hepsi yüzde seksen Ö T V diliminde yer alacak. Şöyle bir şey söz konusu değil. Yani Temmuz ayında sıfır kilometre otomobiller zamlanacak. Böyle bir şey şimdilik yok. Ö T V özelinde yok. Haziran ayında düzenlenen kampanyaların Temmuz ayında da devam edeceğini düşünüyorum. Hani hangi marka nasıl bir şey yapar ama bazı markalarda dikkat çeken kampanyalar Temmuz ayında da söz konusu olacaktır. Mesela bu konuda Toyota Corolla Sedan'dan söz etmek istiyorum. Toyota Corolla Sedan fiyatı birkaç aydır artıştaydı. Yine de Türkiye'nin en uygun fiyatlı kompakt sedan otomatik şanzımanlı araçlarından bir tanesiydi. Haziran ayının sonuna doğru geldiğimizde Toyota Türkiye yönetimi bir de kampanya açıkladı. Sıfır faizli kredi falan gibi detaylar geldi. Eğer hani Toyota Corolla Sedan ilginizi çekiyorsa hem fiyatlarında, liste fiyatlarında önemli bir indirim yapmış durumdalar, hem de sıfır faizli kredi açıkladılar. Bu kredinin açıklandığı donanım paketinin Dream olduğunu hatırlıyorum. Yani Dream paket için geçerli yüzde sıfır faizli bir kredi kampanyası yapmış durumdalar. Toyota Corolla Sedan modeli için yapılan kampanyalarla satışları çok hızlı bir şekilde yükselmişti. Bunun bu ayda özellikle bu son eklenen detayla birlikte devam edeceğini düşünüyorum. Ama yeni Ö T V düzenlemesinde ortalıkta dolaşan bir taslak var. Bu taslakta dikkatimi çeken şey şu: hepsi yüzde seksen olmasına rağmen bir matrah aralığı durumu söz konusu. Yani orada yerli üretime bir destek gelir mi? İşte yerli üretim yüzde seksende tutulup diğerleri arttırılır mı gibi bir düşünce aklımdan geçti. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.